Cam rüzgarlığını iki bin on bir model Toyota Verso aracımıza montajını yapacağım. Şöyle malzemeleri göstereyim önce. Plastik bir malzeme. Arkasına çift taraflı yapıştırıcı yapılmış. Bunları gelişine yapıştırıyoruz. İlk önce nasıl bir uygulama yapacağız bunu ki, e, belirlersek işlerimiz kolaylaşacaktır. Şimdi sol tarafa uyguladım. E, ilk değerlendirmelerim şöyle. E, parçaların cama uygunluğu gayet güzel. Üst tarafların eğimi çok güzel yapılmış. Ama uzunluk olarak biraz kısa geldi. Bunları da kenarlardan küçük boşluklar bırakarak tamamladım. Ee, bunun dışında şeyi de hatırlatalım. Kapıyı açık olarak göstereyim de. Şu dış çerçevenin üstüne montajını yapıyorum. Şimdi diğer tarafa devam edeceğim. Bizi izlemeye devam edin. Evet, e, diğer tarafı da uyguladım. E, şunu fark ettim. Cam renginden bahsetmiştim. Uyumlu olmuştu demiştim ama şimdi şu, e, cam çerçeveleri siyah. Daha, e, cam renginiz ne olursa olsun siyah almanızda fayda var. Şu aralar, e, daha az belirgin olur. E, çerçeveyle aynı renkte olduğu için daha güzel olacağını düşünüyorum. E, telefonu elime aldım. Arka tarafta, şu tarafta bakın beni de görebilirsiniz. Şunu demek istedim az önce. Bakınız o boyunun kısa olmasıyla ilgili aradaki farkları bu şekilde kapattım. E, şu çerçeve rengi siyah, malzeme de siyah olunca aslında o kadar da belli olmuyor. Ben beğendim. E, tavsiye ederim arkadaşlar. Uygulaması çok pratik. E, şimdi biraz da kargo şirketi ve kargo kutusuyla ilgili birazcık e, bilgi vereceğim. Ben ürünü internetten aldım. N on bir üzerinden aldım. E, Dönmez Oto Aksesuar gönderdi bu ürünü. Kutusunu çok beğendim ben. Şöyle, e, üçgen şeklinde bir şey. Sadece üst tarafı açtım. Bu şekilde de çıkardım işte şeyi. Yani, e, kargoda böyle kırılan eşyalar, problemli gelen eşyalar olabiliyor. Ama bu kutuda bu gelen ürünün zaten esnek bir malzeme ayrıca da böyle problemli bir şekilde gelme ihtimalinin olmadığını düşünüyorum. E, kutuyu beğendim. Özenle hazırlanmış, gönderilmiş. Buradan satıcı firmaya teşekkürlerimi sunuyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.